Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sabırsızlıkla beklediği, yakınlarda T R T bir ekranlarında yayımlanacak olan Ankara dizisinin oyuncusu Mesut Akusta'nın doğum günü özel yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Ekibin setten dönerken e, Mesut Akusta'ya e, sürprizini e, görüntülerle paylaşım yaptılar. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.